Elidor reklamında kısa saçlı kız mı olur dediler. Dedim olabilir.
Elidor reklamında peruklu kız mı olur dediler. E dedim olabilir.
Hayallerinin önünde uzun bir yol var, zorlanacaksın dediler. Dedim olabilir.
Arkadan gelenler seni zorlayacak dediler. E dedim olabilir.
Çok da yüksekten uçma, böyle hayal mi olur dediler. Dedim olabilir.
Hayallerine ulaşmak için arkanın bayağı değişmesi lazım dediler. E dedim olabilir.
Çok da yüksekten uçma, böyle hayal mi olur dediler. Dedim olabilir.
Çok da yüksekten uçma. Önce böyleyken sonra böyle olabilirsin dediler. E dedim olabilir.
Övgüler kadar eleştiriler de olabilir dediler. E dedim olabilir.
Sevdikleri kadar dayak da olabilir dediler. E dedim olabilir.
Sen hazırsan tüm hayallerin gerçek olabilir.
Sen hazırsan tüm hayallerin gerçek olabilir. E dedim olabilir.
Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlar zaten hazır.
Kendi yolumuzda biz hazırız. E saçlar peruklar zaten hazır. Derlinkçim hadi dedim olabilir.